Yine güne makyajla uyuduğum bir sabahtan merhaba diyorum. Saçlarımı artık bu aralar çıldıracak düzeydeyim. Yani kestirmek istiyorum. Kestirmeden önce de keratin bakım yapacağım. Çünkü her kuaföre saç kesimine gittiğimde ay canım sana bir keratin bakım şart. Ya sana ne ya? Sana ne? Ben sadece sana saç kesimi için geliyorum. Hani yapalım, randevu oluşturalım. Ya istemiyorum, istemiyorum. Benim saçlarıma o kadar saatlerce dokunmanızı istemiyorum. Kesime de mecbur kaldığım için geliyorum. Yani korkuyorum çünkü kendim aslında kakül falan kesiyorum ama şimdi çok fazla kırıklar var. Yani boydan da gideceği için mecburen geliyorum size. Ve farklı bir model istiyorum şimdi. Hani onun için geleceğim. Neyse, istemiyorum ya. İstemiyorum ya. Kuaförde başka krem, başka şampuan, başka bakım ürünü, başka bir yapılacak bir işlem istemiyorum. İstemiyorum ya. Bu sırf bunun için şu an gidemiyorum biliyor musunuz? Neyse. Bugün keratin inşallah şimdi kalkıyorum. Elimi yüzümü yıkıyorum ve keratin yapmak için şu masaya oturuyorum. <laughs> Tamam mı? Yani 3 aydır bir keratin yapacağım ya. 3 aydır ya. <laughs> Neyse. Yapacağım keratin ya. Kalkıyorum şimdi. Bye.